Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan birlikteyiz ve size bir tarot açılımı sunacağım. Bakalım yakın gelecekte sizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Hmm. Çok mücadele vermişsiniz. İsyan ettiğiniz bazı konular var. İsyan ediyorsunuz. Çabalarınızın sürekli te- tam tersi oluyor. Çok e, yakın bir zamanda birine e, çok mutlu olabileceği bir şey hediye etmişsiniz. Ve onun karşılığını alacaksınız. İki gün içerisinde çok <coughs> mutlu bir haber, huzur duyacağınız bir haber alıyorsunuz. Ama vicdanınıza yediremediğiniz bazı konular var. Uykusuz kalacaksınız. Hala da öylesiniz. Yakın geçmişinizde iki, dört, altı, sekiz, dokuz gün öncesinden olan bir olayla alakalı uykusuzluğunuz hala devam ediyor. Stres, sıkıntı içerisindesiniz şu anda hala.
Neyin nasıl olacağını bilemiyorsunuz. Ama emeklerinizin karşılığını bir bir alacaksınız. Ee, yaklaşık altı gün içerisinde emeklerinizin karşılığını <coughs> alıyorsunuz ve bol bereketli bir zaman dilimine geçiyorsunuz arkadaşlar. Tek tek dağıttığınız e, hayırların e, yani elinizle ne verdiyseniz onun karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ama beklemeden alıyorsunuz tabii ki. Bir erkek var yakın çevrenizde, ondan haber duyacaksınız. Sizden yaşça küçük biri. Haberler alıyorsunuz. Biraz ümitsizliğe kapanınca, kapılacağınız bazı haberler olacak. Yani umudunuzu kesmiş ol, olabilirsiniz bazı konular hakkında. Ama bilin ki on bir gün içerisinde her şeyi toparlamış oluyorsunuz arkadaşlarım. Yakın gelecekte on bir gün içerisinde dokuzuncu günden sonra on birinci gün tamamen her şeyini toparlamış oluyorsunuz. Hayat düzeniniz tekrardan rayına giriyor yani. Her şey düzeliyor. Ama çok yakın bir zamanda bazı sıkıntılar geçirmişsiniz. Hala da geçiriyorsunuz. Ama bilin ki sonucu iyi. Para miktarı geliyor size. Yaklaşık dörtlü bir zaman içerisinde bir para miktarı geçiyor elinize ve o parayı e, bilmediğiniz bir zamanı harcıyorsunuz. Yani bilmediğiniz konulara atılıyorsunuz. Ama e, Allah'ın izniyle bazı durumlardan kurtuluyorsunuz. Evet.
Üçlü bir zaman içerisinde mutluluğa kavuşuyorsunuz. Ama dediğim gibi dokuz, on, on birinci gün bu size mutluluğun kapısını açacak. Artık her şey rayına girecek. Ama dokuz on gün içerisinde biraz tereddütleriniz olacak. Sıkıntılar, düşünceler, uykusuzluklar. Ama hepsini atlatacaksınız arkadaşlar tabii ki. Arkadaşlar bugünkü falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.